Şimdi Goji Berry öncelikle sizler de araştırırsanız, bir bakarsanız uzun hayat meyvesi diyorlar. Çünkü o kadar faydalı ki hastalıklara karşı insanın vücudunu o derece güçlendiriyor ki kanı temizliyor, organları güçlendiriyor, sonra insana enerji veriyor. Bu yüzden de uzun hayat meyvesi deniyor efendim. İnsana zindelik veriyor. Hatta ve hatta beyin fonksiyonlarını güçlendiriyor. Büyüme hormonu, gençlik hormonu salgılanmasını arttırıyor. Kan şekerini düşürüyor, dengeliyor. Bağışıklık konusunda son derece faydalı, insan vücudunun bağışıklık sistemini tamamen güçlendiriyor. Bunun yanında antikanser özellikleri var. Karaciğeri son derece güçlendiriyor. Karaciğer yetmezliğinde veya karaciğer yağlanmasında kullanılıyor. Yine aynı şekilde böbrek dostu. Böbreklerimiz de faydalanıyor. Sindirim sistemi için harika bir meyve olduğu tespit edilmiş.